Sosyal Günlüğüm kanalından tekrardan merhaba. Bugün altıncı sınıflar için hazırlamış olduğumuz bir video slaytımız var. dördüncü üniteye geçtik. Ünitemizin ismi Bilim ve Teknoloji Hayatımızda. Alt konumuzda sosyal bilimlerin toplum hayatına etkisi nelerdir? Sosyal bilim nedir? Sosyal bilimlerin alt dalları nelerdir? Bunları hep birlikte görelim. İnsanların geçmiş yaşantılarını, çevrelerini, hayat tarzlarını, geleneklerini, göreneklerini inceleyen bilim dallarına sosyal bilimler adı verilir. Yani insan artı toplumla ilgili olan her şey sosyal bilimlerin alanına girer. Bunlar nelerdir? Alt dalları coğrafya, antropoloji, psikoloji, sosyoloji, felsefe, tarih, arkeoloji, ekonomi, hukuk, bunları dahil edebiliriz. E, coğrafyayla başlayacağız alt dallarından. Coğrafya nedir? Coğrafyanın bize faydaları nelerdir? Coğrafya bilimi neleri inceler? Kısaca bir görelim. Evet, coğrafya insanların yeryüzünde hayatlarını devam ettirebilmek için doğal ortamlardan yararlanarak ihtiyaçlarını karşılaması ve doğa ile bir etkileşim içerisine girmesi. Yani doğanın insan üzerinde ve insanın doğa üzerindeki etkileşimi ve sonuçları coğrafyanın konusunu oluşturur. Başka coğrafyanın konusuna ne girer? Dağlar, ovalar, okyanuslar, denizler, akarsular, göller, platolar, evet, iklimler. Coğrafya bunları inceler ve bunların insan üzerindeki etkileri nelerdir? Bu sorunun cevabı dediğimiz gibi coğrafyanın alanına girer. Evet, coğrafya sayesinde dünyamızı, ülkemizi, bölgemizi, ilimizi tanır ve severiz. Çevreye karşı daha duyarlı, daha saygılı bireyler oluruz. Tarih. Tarih nedir? Tarih geçmiştir. Öncelikle şöyle bir örnek vereyim. Sabahleyin uyandığımızda hiçbir şeyi hatırlamıyorsak eğer işimizi, ailemizi, annemizi, babamızı, yapmamız gereken işleri hatırlayamamamız arkadaşlar nedir? Hafızasız ve tarihsiz, tarihini bilmeyen bir toplumun durumu gibidir. Yapmamız gereken tarihimizi, yani hafızamızı, nereden geldik, neler yaptık ve hedeflerimiz, ülkülerimiz nelerdir? Bunları irdelemek ve buna göre yaşantımızı sürdürmek. Yani tarihi insanların geçmişteki olayları, birbirleriyle olan ilişkilerini yer ve zaman, neden sonuç içerisinde ilişkisinde inceleyen bilim dalı tarihin konusunu oluşturur. Tarih bilimi bütün insanlığın da aynı zamanda geçmişini inceler ve ortaya koyar.
Tarihi olaylar nedir? Fen bilimleri gibi tekrarlanamazlar. Deney ve gözlem yapılamazlar. Sadece bir sefer yaşanır. Yine tarihi olayları bizler değerlendirirken günümüzdeki yaşantımıza, fikrimize, bakış açımıza göre değil, o zamanki şartlara göre değerlendirme yapmak durumundayız. Aksi durumunda tarihi olaylar anlaşılamaz ya da yanlış yöne çekilerek yanlış anlaşılmaya mahal verebilir. Onun için her tarihi olay o dönemin şartlarına göre, o çevrenin şartlarına göre, o insanların şartlarına göre değerlendirmeye tabi tutulur. Arkeoloji, diğer bir ismiyle kazı bilimi, yani kazı yapılarak geçmiş uygarlıklara ait kalıntılar, eşyalar, araç gereçlerin ortaya konulması, değerlendirilmesi, bunlar hakkında fikir edinilmesini sağlayan bilim dalı arkeoloji kazı bilimidir. Bu bilimle uğraşanlara arkeolog ismi verilir. Arkeoloji biliminin en önemli katkısı nedir? Özellikle son yıllarda gündeme gelen Şanlıurfa'daki Göbekli Tepe kalıntılarıdır. Nedir Göbekli Tepe'yi önemli kılan husus? Milattan on bir bin öncesi yıllarına kadar insanların ibadet etmek için bir tapınak yapmadıkları, oluşturmadıkları, o seviyede olmadıkları zannediliyordu. Fakat milattan önce on bir bin yıllarında insanlar daha yerleşik hayata geçmeden, yani göçebe, avcı ve toplayıcı olmalarına rağmen ilk defa bir mabet, tapınak inşa ettikleri ortaya çıkarıldı. bin dokuz yüz altmış üçte Mahmut Kılıç Şanlıurfa'da kendi tarlasını sürerken bu kalıntılara rastlıyor. Ta ki bin dokuz yüz doksan beş yılına kadar Alman Arkeoloji Enstitüsü ve Şanlıurfa Müze Müdürlüğü'nün işbirliğiyle kazılar Alman arkeolog Doçent Doktor Klaus Schmidt başkanlığında yürütülmektedir. Ve günümüzde bu bölgenin e, devamı niteliğinde yan tarafında hala çalışmalar yapılmaktadır. Sosyoloji diğer bir ismiyle toplum bilim, yani toplumun geleneklerini, göreneklerini, örflerini inceleyen bilim dalı sosyolojinin konusunu oluşturur. Sosyoloji ile ilgilenen bilim insanlarına da sosyolog adı verilir. Evet, dediğimiz gibi sosyoloji toplumun geleneklerini, göreneklerini incelediği için bizler de dünyanın çeşitli toplumlarını, milletlerini, ülkelerini inceleyerek onların gelenek ve göreneklerini öğrenerek empati yapma ya da kültürlerini öğrenme gibi faydalarından istifade ediyoruz. Sosyoloji de bize bunu sağlıyor. Yani farklı kültürleri bize öğretir.
Felsefe. E, felsefe soru sorma, özellikle filozofun anlamı ve alanı soru sorma, soruyu seven anlamına gelir. Ne demek? Evreni, insanı sorgulamak, insanın amacı nedir? Evrenin yaratılış amacı nedir? İnsan nedir? Bunu anlamaya çalışır. Evet, filozoflar evreni, yaşamı, insanı sorgulayarak, soru sorarak, şüphe ederek bir gerçeğe ulaşmaya çalışır. En önemli felsefeciler eski Yunan'da ortaya çıkmıştır. Bunların başında Sokrates, Platon ve Uzak Doğu'da Konfüçyüs, İslam dünyasında da Farabi gibi felsefeciler dünyaca ünlüdür. Psikoloji, insanı davranışlara yönelten zihni aktivitelerini incelemeye ve bunlardan sonuç çıkarmaya çalışan bilim dalıdır psikoloji. Psikoloji bilimi yaptığı araştırma ve çalışmalara topluma ve insan yaşamına ait katkılar sunmaya çalışır. Özellikle psikoloji günümüzde çok önemlidir. Neden önemlidir? Çünkü çağımızda stres en önemli sorundur. Stres de tabii ki psikolojimizi etkileyerek davranışlarımıza yansıyor. Psikolojide bunu inceleyip gerekli tedbirleri almayı hedefler. Özellikle İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra bu bilim dalı ortaya çıkmıştır. Çünkü insanlar İkinci Dünya Savaşı'nın yıkımlarından, ölümlerden o kadar perişan, o kadar moralleri, ruh durumları bozulmuştur ki bu bilim dalı ortaya çıkmış ve önem kazanmıştır. Günümüzdeki bu stres çağı, hepimizin stresli bir hayat sürmesi bu psikoloji bilimini önemli kılmaktadır. E, psikolojinin faydalarını birkaç maddeyle söylemek istiyorum. Öncelikle günlük yaşantımızda ergenlik dönemi sorunlarını araştırarak gençlerin bu dönemde yaşadıkları problemleri ve bu problemlere karşı yapılması gerekenler ve yaklaşımları ailelere, öğretmenlere, bireylere yardımcı olur. Yine beşikten mezara kadar, yani doğumdan ölene kadar insanın yaşadığı gelişmeleri inceler ve bu incelemeler sonuçlarından faydalanarak bunu bizlere sunar, insanlara yardımcı olur psikoloji dalı. Yine okullarda, derslerde motive olma, iş yerinde motive olma, verimli ders çalışma, algılama, algı bozuklukları, öğrenme güçlüklerini araştırarak bunları ailelere ve okullardaki öğretmenlere sunar.
Evet, geçelim antropoloji, yani ırk bilimi ya da insan bilimi. Fiziki antropoloji var. Bir de kültürel antropoloji var. Fiziki antropoloji insanların fiziksel özelliklerini. Evet, sarı ırk mı, beyaz ırk mı ya da siyah ırktan mı gelir ya da İngiliz ırkının özellikleri ya da Türk ırkının özellikleri gibi fiziksel özellikleri artı bu milletlere ait kültürel antropoloji, kültürel özellikleri inceleyerek yine bizlerin istifadesine sunar. Özellikle geçmişe ait kazılarda ortaya çıkarılan insan iskeletlerini de inceler, eşyaları da inceler ve bunların hangi toplumlara ait olduğunu, bu toplumların fiziksel ve kültürel özelliklerini ortaya koyar. Antropoloji bilimiyle uğraşan bilim insanlarına da biz antropolog adını veririz. Evet, hukuk. Hukuk da çok önemli bir bilim dalıdır. Çünkü hukuk olmadan karşıdan karşıya geçmemiz, aynı apartmanda yaşamamız, hatta ve hatta aile içerisinde bile yaşamamız çok zorlaşır. Çünkü kurallar olmadan, hukuk olmadan toplum hayatı yürümez. Hukuk da bunları inceler. Yani insanlar arası ilişkileri ve insanın devletle olan ilişkilerini düzenleyen kuralları inceler. Hukuk kuralı insanlar arası ilişkileri ve toplum düzenini ve barışını sağlayan esaslardır. Hukuk bilimi de bu esasları, bu kuralları inceler. Zamanla ortaya çıkmıştır. İnsanlar bir nevi kendi aralarında e, sözsüz bir e, anlaşmayı yazılı hale getirmişlerdir. Biz buna hukuk adını veriyoruz. Hukuk bilimi de bunu inceler. Ekonomi yine insan hayatını sürdürebilmek için, refah bir şekilde ihtiyaçlarını karşılayabilmesi için gerekli olan üretim, dağıtım ve tüketim faaliyetlerini inceler. Evet. Ekonomi bilimi de ne yapar? Ekonomi bilimi çocukluktan başlayarak bireylere hayatlarını sürdürebilmek için bu faaliyetleri yönetmeyi öğretir. Yine devletler bazında da ekonomik politika araştırması yaparak çeşitli tezler, çeşitli ekonomi e, görüşlerini ortaya koyar. Ekonomiyle uğraşan akademisyenlere ve insanlara da ekonomist adı verilir. Evet, slaytımız buraya kadar. Bugünkü dersimiz buraya kadar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.